Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mini cheesecake tarifi vereceğim. Bu tarifimi genelde özel günlerde porsiyonluk servis yapmak istediğim zaman ya da kendimiz için hızlıca hazırladığım bir tarif olarak yapıyorum. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bütün bu malzemeleri açıklama kısmında zaten belirteceğim. Kakaolu olarak yapacağız. Bir paket kakaolu bisküvimiz var. 50 gram tereyağımız var. 50 mililitre kadar krema kullanacağız. 200 gram labne peynirimiz, bir tane yumurtamız, 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimiz, bir vanilyamız, bir tatlı kaşığı da mısır nişastamız var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Kakaolu bisküvimi robottan ince toz haline gelecek şekilde geçirdim. Eritmiş olduğum 50 gramlık tereyağımı da içerisine ekledim ve bir kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kalıplarımın içerisine eşit miktarda olacak şekilde kaşık yardımıyla yerleştiriyorum. Kaşıkla biraz zor olduğu için bir çay bardağımdan yardım aldım ve onunla iyice sıkılaşması için bastırarak düzelttim. Ve hazırlamış olduğum bu kalıpları buzdolabında beklettim. Şimdi içerisinin kremasını hazırlıyorum. 50 mililitre kadar kremam var. Bir tatlı kaşığı mısır nişastamı, 3 yemek kaşığı toz şekerimi, 200 gram kadar da labne peynirimi ekliyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla karıştırmaya başlayacağım. Bütün malzemeler özdeşleşene kadar iyice karıştırıyoruz. Daha sonra bir adet yumurtamızı ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Karışımımızı tekrar karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı, peynirli karışımı dolaptan çıkarmış olduğumuz bisküvilerimizin üzerine eşit ölçülerde yerleştiriyoruz. Bu esnada fırınımızı 160 derece alt üst ayarda ayarlamıştık.
Bütün hepsini eşit şekilde yerleştirdik. İçerisindeki havayı almak için tepsilerimizi bir iki kere yere vurarak havasını çıkartıyoruz. Şimdi cheesecake'lerimiz fırına girmek için hazır. Kaynamış sıcak su hazırlamıştım. Fırının içerisine önceden yerleştirmiştim. 160 derece alt üst ayarı ayarladık. Ve cheesecake'lerimizi fırına yerleştirip 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Onlar pişerken biz de bir yandan çikolata sosumuzu yapacağız. 1 su bardağı sütümüz, 1 yemek kaşığı kakaomuz, 2 yemek kaşığı toz şekerimiz ve 1 yemek kaşığı da unumuz var. İlk önce ocağın altını açmadan önce bu karışımı iyice kabın içerisinde karıştırıyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Muhallebi pişirir gibi pişiriyoruz. Pişene kadar da sürekli karıştırıyoruz. Sosumuz hazır, kaynamaya çıktı. Onu bir kenara alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Pişmiş olan mini cheesecake'lerimizi fırından çıkarmıyoruz. Fırının kapağını açıyoruz ve soğuyana kadar fırında bekletiyoruz. Cheesecake'lerimiz hazır. Çikolata sosumuzu da hazırlamıştık. Onlar da soğudu. Cheesecake'lerimizin üzerine çikolata sosunu yerleştirdim ve üzerine damla çikolatası ile süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz meyve de koyabilirsiniz. Küçük küçük doğrayıp. Mini cheesecake'lerim hazır. Umarım sizler de bu tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.